Selam arkadaşlar, ben Oyuncu Ensar. Bugün sizlerle Minecraft Google Edition'da korkunç köşk oynuyoruz. Arkadaşlar ben normalde tohumda başka bir seçim yapacaktım. Ama tohumda korkunç köşkü hiç oynamadığım için bir korkunç köşke bakayım nasıl dedim. Bakalım gerçekten korkunç mu? Şimdi hemen girelim. Ve girdim arkadaşlar. Bakalım nasılmış. Bakalım, bakalım. Bakalım. Anne.
Geliyorum anne.
Girdik. Neredeyiz?
Tamam anacığım tamam. Haklısın. Birazdan gelirim.
Nerede lan? Korkunç köşk. Arkadaşlar korkunç köşk burada. Ama büyük bu arada, ben dışarıdan baktım. Kır. Kıralım. Bu arada kendime Game mode'a girip her şeyi aldım. Yedek kılıç falan da aldım bugün. Set, yedek set. Creeper! Allah geliyor. Patla da kendi evine zarar gelsin. Mal Creeper. Patladı ve benim benim girmeme kolaylık geldi.
Sarma baksana bir tane resim.
Gerizekalı Creeper girdi. Kırdı kendi yerini. Gir, kırdı. Dur gidelim. Arkadaşlar kendi evini patlattı Creeper. Korkunç köşkü gezelim. Her tür canlıdan var burada. Zombi, Creeper, zombi, Creeper. Bir de şey var, Pillager'lar. Pillager'lar en alt katta. Geliyor mu? Ben gideyim. Vay. Burada mısınız lan? Neredesiniz lan oğlum? Hayırdır lan? Bura nere? Bu ne lan? Bu köşkü nasıl yaptınız ya? Kaleniz vardı, bir de bunu mu yaptınız?
Oy geldi. Geldi. Saldırmıyor lan. Saldırsana. Vay. Vay. Vay baltayı çekti. Salak.
Sen öyle san.
Uuu demir balta ve zümrüt ha.
Öldürür vallahi.
Gel lan seni arkadaşının baltasıyla öldüreceğim. Geber.
Gençliğimde kapıya gelenleri gördüm.
Ananı
Şimdikini kesin öldürecek.
ağzına bu zümrüt kaptım. Lan ne yapıyorsun orada ya? Siyah adam. Yürü git. Geber. Geber.
Çıkmama yardım etmelisin.
İki tane demir balta ve demir baltanın şeyini genişlettim. Oha. Bu patronları galiba.
Odasında yattı.
Bak bak. Gel. Ne var sende? Balta. Sende de mi var? Manyak. Şu baltaları da şey yapalım. Bizim balta yok mu? Yok. Bir tane daha balta lazım. Balta. Alt kata iner mi? Alt katı nerede iniliyor? Aha burada mı? Vallahi alt kat. Alt kata geliyorum. Sıkıntı yok. Lan. Oo, kralları burada. Kraliçeleri. Teslim. Eller yukarı da onlar aşağı. Lan eller yukarı dedim. Gerizekalı. Ne yapıyorsun? Kimler var burada? Onları bu ne? Bak o şey çok güçlü. O yaratık. Aha. Ben gidiyorum çabuk. Ağzına bu. Yemek almadık. Yemek. Acıktım. Bir dakika. Yaratıcı. Yaratıcı yardım et. Yaratıcı. Arkadaşlar acıktım. Canım dol. Canım dol. Bu korkunç köşk neymiş böyle? Korkunç değil de nalet lanet bir şey. Nerede bu kraliçe? Kral.
Kral. Kral buralarda yok. Oh yeah. Biz gidelim alt kata. Direkt kır. Selamun aleyküm beyler. Bak şurada bir creeper var. Nereye geliyor? Nereye lan? Patla, ben de aşağı inerim. Patla. Aferin. Pa Ana. Aşağı yok. Kim örümceğe saldırıyor lan? Örümcek. Ne? Allah belanı. Nerede o? Nereye gittin lan? Buradan geldi. Karanlık burada nasıl örümceği örümcek? Ağzına buğuların çocuğu. Burada bir örümcek ölmüş. Bir de iskelet var. Gel lan buraya. Vay, sihirli demek.
Üstünü kapatalım. Çok uzatmayalım. Çünkü sinirli de biraz.
Sihirli. Oğlum giriş burada kaç. Ne oluyor lan? Lan oğlum ne yapıyorsun? Benim de okum. Ne yapacağım? Benim de okum. Geber. Sen ne yapıyorsun ağzını? Öldü. Meşale. Aç şu baltayı. Bayağı bir yıkadım meşale. Arkadaşlar Game Mode'dan meşale aldım bakın. Artık önümüzü görebilecek totem. Ölümsüzlük totemi. Ama hiç önemli değil. Hiç güzel de değil. Atalım. He, zaten gelmemiş. Aferin lan totem.
Özgür. Sen nereye bakıyorsun öyle?
Bu ne lan bu? Aa, sevgili odası. Bura nere lan? Ağzına bu lan çocuğu. Ne oldu lan?
Sen orada öyle kızlarla işaret
Aa, bu ne lan?
böyle böyle yaparak Kabinlerin oraya geçin, ben geleyim mi?
Lan nerede bu zombiler? Zombiler. İki saattir sesiniz geliyor. Ne yapıyorsun lan ma manyak? Elmasla mı? Gel lan gerizekalı. Şşş. Kaçma lan. Şşş. Gel. İşlemez ki, işlemez ki.
Zaten madem artık ilişkimizi daha ciddi bir boyuta
Vay, demek tarla ha? Buranın üstüne de bunlardan koymuşlar.
İstanbul'a dönünce
Parti mi yapıyorsunuz lan? Tarlanıza başlarım ha. Yıkayayım mı lan tarlanızı? Dur yıkayayım da sinirlenin. Dur yıkayayım. Tohumlarını da bırakayım buraya. Alan zaten. Geber. Nereden geldi bir an? Tarlalarını kırıyorum diye sinirlendi herhalde. Tarlanızı kırıyorum lan. Bak tohumlarını da bırakıyorum. Kendiniz ekebiliyorsanız ekin. Bütün tarlayı bozuyorum. He, çapanız var mı? Ekin. Yoksa size odun vereyim. Ya, ya bunları kırayım. Bunları kırmayacağım. Tarlanızı yerle bir edeceğim. Kalkanım bitiyor he. Dur sen şuraları kır. Tohumları kır. Hoppa. Çok eğlenceli. Bir de bir yandan da güzel. Yıkıyoruz arkadaşlar. Tarlalarını yıkıyoruz. Yıkarım böyle tarlanızı. Adam akıllı olun. Dur biraz topraklarınızı da kırayım, ekemeyin. Bak suyu, sularınız hep karıştı. Hop şöyle. Oh. Bozdum tarlanızı. Bozarım böyle. Bozarım. Bozarım. Son. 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 Lan. Bak bu sağlam. Son. Heh. Kırıldı. Hadi gidelim. Tarlanızı kırdım lan. Bu nereymiş? Bu nere lan? Mantar tarlası mı? Vallahi mantar tarlası. Mantar tarlanızı da kırarım. Yerle bir ederim. Dur biraz toprak da kırayım. Oo, kır kır kır. Yaşasın.
Kırdık arkadaşlar. Aha sandık. Ne var burada? Bir şey yok. Zümrütleri buraya mı bıraksam? Aynen, zümrütler zaten bir işe yaramıyor. Gene bu odayı bulabiliriz bence. Zümrütleri koydum. Zümrütlerim bu odada artık. Ana ağzına. Gerizekalı. Sihirli balta. Bu iskeletleri öldürüyor. Öldür lan iskeletleri. Niye öldürdün? Şimdi ben de seni öldüreceğim. He ne oldu, gelemiyor mu bebek? Ananı sat. Ne vuruyor lan, ne vuruyor? Lan ne vuruyor? Ver lan zümrüt. Gidelim. Aha da ağaç. Ağacınızı kırayım mı? Bunları da kırayım. Kırıyorum ağacınızı. Kır kır kır. Ağlayayım bakayım. Bu ağacın fidanları da dökülecek. Ağaç diye bir şey kalmayacak. Heh, dökülecek. Ağacınız yerle bir olur. Dur. Şuraya koyuyoruz zümrüt. Anneanne. Ne var lan arkada? Ne var? Aha da sandık. Sandıkta bir şey yok. Oha demir. Demirleri al. Demirleri severim. Bunları bir şey yapmayız. Sandığı kır. Kırdım. Hadi üst kata gidiyoruz. Ne lan? Gri mi? Gri flama. Bura nere? Bura bir, bir şey değil. Hadi gidelim. Neredesin lan? Hadi ben aşağı iniyorum.
Buraya nere lan? Buraya nere oğlum? Açın kapıyı. Hayır. Al bakayım buraya. Ağzına bu. Akıllı. O iki tane beyaz var demek ki. Bak buraya buraya. Oo, mantar tarlanız bozulmuş. Ben bozdum değil mi? Burayı. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. İki tane büyük sandık, hiçbir şey yok. Oha, bir sürü var. Kesin bir tanesinde bir şey var. Burada da yok. Hiçbir şey yok. Boşuna mı bakıyoruz? Yeter. Vallahi boşuna. Ben gidiyorum. Bu ne lan? Kim koydu bunu buraya? Kır şunu. Tarlanız bozuk. Vay, demek bir tarla var ha. Bu tarlayı bozmayacağım. Sadece tohumlarımı kıracağım. Bak bir tanesi olmuş buğday. Ama almıyorum, sizin olsun. Sizin eşyalarınıza ihtiyacım yok. Ve arkadaşlar kırdık. Dur şunları da kıralım. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Bunu da kır. İskelet. İskelet ne var burada? Zombi. Zombinin sesi buradan geliyor. Kırmızı beyaz hali. Odun. Çıkış. Lan zombi nerede? Başka biri var mı burada? Sana diyorum. Neredesin lan? Mal. Ay ben senin ananı, bacını, bacını, şeyini burut.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, bildirimleri açıp yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Esen kalın, hoşça kalın ve bir dakika biz de dışarı çıkalım. Videoyu bitirelim. Hoşça kalın. Esen kalın. Köşk, korkunç köşkü görüyorsunuz.
Ama iyi idare ettik bence.
Dı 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 dı. Aha, balkaba. Kesin köy var buralarda. Köy. Köy bulalım mı yoksa videoyu mu bitirelim ha? Son kararınız. Köy mü? Köy mü bit mi? Köy mü bit mi? Bit derseniz videoyu bitireceğim. Köy derseniz de köyü bulmaya çalışacağım. Köy mü bit mi? Bit mi? O zaman bitiriyorum. Yok, köy mü? Tamam, o zaman köye gidelim hadi. Köy ne tarafta köy? Hayır, köye gidemem yoksa köşkü kaybederim. Köşk, köşk daha mı büyükmüş ya. Şimdi köşke üzerinden lav dökeceğim. Lav, lav alalım hemen. Bir lav. Şimdi o şey malları görecek. Bekleyin, şimdi döküyoruz. Arkadaşlar yapıyoruz. Lav, lav kovası yalnız bir tane aldım ben. Dur. Ben hemen game moda geçeyim yaratıcıya. Yaratıcıdan bir kova lav ve sınırsız şimdi şey yapacağız. Dök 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 dök. Arkadaşlar döküyoruz. Korkunç köşk artık bir alev. Dur içine dağıtalım. Korkunç köşk. Sen hiç korkunç değilsin. Senden hiç korkmadık. Al sana. Hatta dur biz de girelim bakalım. Geliyoruz. Dur gidelim içeri bakalım nasıl durumlar. Durumlar nasıl ya? Neyse, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bay bay.